Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mukbang, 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 mukbang herhalde böyle okunuyor.
Mukbang herhalde böyle.
Vicky bizi birkaç kere düzeltti. <laughs> Mukbang. Mukbang çekiyoruz. Bayağı istenen bir videoydu bu. Ee, bunun için de Yongsan.
Yongsan'a geldik.
Evet, Yongsan'a geldik.
Bu sefer Yongsan Park'a gelelim dedik fakat pişman oldum ben. <laughs> Çok fazla yürüdük çünkü video başlamadan daha aşırı yorulduk ya. Çok yorulduk. Şu anda o kadar düşmüş vaziyetteyiz ki. Ee, videoya böyle biraz düşük enerjiyle başladıysak aşırı yorulduğumuz için arkadaşlar. Bir de parkta oturacak yer yok. Bugün cumartesi ve çocuk parkı. Arkadan çocuk sesleri geliyor. Ee, güneşli olan tek bankı
Bizi bırakmışlar.
bize bırakmışlar. Herkes gölgede oturuyor. Bir tek biz güneşte oturuyoruz şu anda.
Evet.
Ben amele yanıyor olabilirim her an.
Neyse şimdi şey, e, bayağı hem gelen soruları cevaplayacağız hem de e, Koreli arkadaşımıza sorduk aslında denememiz gereken atıştırmalıkları.
Evet, size de sordum ben. Ee, sizin istedikleriniz de var aralarında.
Hı hı. Hem de
Ama çok sağlıklı şeyler yemek istemedik açıkçası. O yüzden arada birkaç tane sağlıklı bir şey de var.
evet.
Ben onları aldım işte. Sweet potato chips falan sadece. Sweet potato mu?
O değil bu.
Pardon, purple potato chips.
Bu sweet olan.
Aynen.
Neyse hepsini deneyeceğiz. Şimdi ben muzlu süt içiyorum.
Aynen.
<laughs> Muzlu süt zaten güzel bir şey bu arada. Bizdeki muzlu sütlerden biraz daha farklı. Bizdekiler sanki suyla karıştırılmış gibi.
Bu daha yoğunlaştırılmış.
Bu çok yoğun, böyle pudingi içiyormuşsun gibi. Sen çok sevmiyorsun galiba.
Aa, evet. Ben yoğurt çok seviyorum da.
Niye şey yapmadın? Aslında Çisem'in de var. Bu, bu gelişimiz aslında normalde çok içerdik. Bu gelişimizde çok içmedik.
Pipetim yok işte, o yüzden bu pipeti, tek pipeti sana <laughs> verdim.
Ama ben dedim sana burayı açayım. Bak bunun tersini tak. Ben...
Ha, bunu açıp içebiliyorsun ya.
Evet, açıp açıp.
Ben niye onu akıl edemedim? <laughs> Beynim durdu. <laughs> Neyse, neden bahsedeceğiz? Aslında benim e, kanalım için çektiğimiz videoda biraz bahsetmiştik ama e,
Alışverişten bahsedebiliriz önce.
evet evet alışveriş.
Önce alışverişten bahsedelim. Önceden buraya geldiğimizde çok rahat böyle hani en az kendi markaları olduğu için stok problemi olmuyordu ve e, hı.
Ne açayım bu arada önce?
Bence tuzlu bir şey aç.
Tamam, tuzlu bir şey açayım. En korkutan şeyi açayım mı?
Evet, onu aç hadi. Bunu mutlaka yiyin falan dedi Vicky.
Ee, bu herhalde şey, balık.
Kurutulmuş balık. Kurutulmuş biberli balık.
Kurutulmuş balık.
Evet.
Bayağı bir. Evet.
Ee, çok kötü kokuyor.
Oo. Ançüez gibi kokuyor. Evet. Alışveriş.
Ben beğendim.
Beğendin mi? Ben beğenmedim.
Ben beğendim. Ben, ben severim böyle şeyleri.
Ben çiğ seviyorum da bu çok kötü geldi.
Bayağı kıtır balık gibi yani. Kuru ve kıtır balık.
Ben bunu yersem zehirlenirmişim gibi hissediyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hmm.
Ben beğendim valla. Hmm. Ançöz gibi bir tadı var ama bayağı kuru.
Bildiğiniz kurutulmuş balık, biber var içinde de. Su içeceğim.
Beğenmedim. Ben beğendim.
Hmm. Stok.
Bir tane daha yiyeyim sonra başka bir şeye geçelim.
Sen ye. <laughs> Stok problemi yaş ya yaşanmıyordu hiç.
Ben beğendim gerçekten.
Her bu aradığımızı buluyorduk ve mağazalar kapanmamıştı. Karantinada devletin yardım etmesine rağmen inanılmaz her yer kapanmış arkadaşlar.
Hı-hı.
Tabii Olive Young'ların da etkisi var bu arada.
Evet. Çünkü herkes Olive Young'a girmiş. Olive Young'lar çoğalmış.
Hı hı.
Ve mağazaların kendi yani hani bu atıyorum mesela Apio markasının dükkanları yok artık. Eskiden kendine ait dükkanları vardı. Onlar kalkmış. Bu arada Apio'yu hiçbir yerde görmedik.
Ben de görmedim. Marka olarak da görmedim bu arada.
Marka olarak da görmedik. Ondan sonra mesela Clio markasının kendi dükkanları vardı. Hiç, hiç bütün dükkanların kapalı olduğunu gördük yani. Bir tane açık dükkanı yoktu. Ee, ama Olive Young'larda satılıyor. Ondan sonra başka V D L markası vardı. V D L markası komple piyasadan komple piyasadan silinmiş.
Komple yok. V T Kozmetik de yok bak.
V T Cosmetics de aynı şekilde çok e, artık sadece online satıyorlar ya.
Online satıyorlar. Zaten Purito falan arkadaşlar online markalar onlar.
Evet, onlar online markalar.
Hani e, bulabileceğiniz e, şeyde Olive Young'da da ya da Chicor var bir tane. Chicor diye onun alternatifi.
Hı. Chico da buranın Sephora'sı gibi ama tam değil.
Evet.
O kadar marka yok.
Tam değil. O kadar marka yok. Hani biraz bir tık daha lüks markalar var orada.
Hı hı.
Ama stok problemi her yerde. Yani hani kendi markaları olmasına rağmen her yerde stok problemi var. Ciddi anlamda alım güçleri düşmüş. Ve böyle bir bıkmışlar sanki.
Hı.
Böyle bir vazgeçmiş halleri var. Farkında mısın?
Aynen, biraz mutsuz gördüm ben genel olarak.
Evet.
Değil mi?
Mutsuzlar evet. Bayağı mutsuzlar.
Bunu geri koyuyorum.
O eski böyle bakım, çok bakımlılardı mesela. Çok bakımlılardı.
Hı.
Bir tane bile makyajsız kız görmezdik.
Şimdi evet ama şimdi hepsi maske takıyor Yağmur. Maskeden dolayı makyaj yapmayı da sanki e, bırakmışlar gibi.
Hı, evet.
Değil mi?
Ama biz de maske taktık. Bizim kızlar maske, mak- makyaj yapmaya devam etti.
Ya burada da devam ediyorlardır da. Sanki eskisi kadar şey.
Ya mesela şık, çok şıklardı. Ben artık hiç şık insan görmedim.
Şık. Ha.
Evet.
Ha, evet.
Biraz böyle pasaklılaşmışlar ve restoranlar dahil pis.
Evet.
Acaba dedim bunlar Türkiye'de olsalardı ne olacaktı?
Hı.
Biz böyle survive etmeye, hayatta kalmaya çok alışmışız.
Evet.
Ne açıyoruz? Karidesli.
Tuzlulardan devam ediyorum. Ve en son tatlılar, çok tatlı almışız çünkü.
Evet evet. Karidesli.
Bu da e, zannediyorum karidesli bir cips.
Evet.
E, trüflü.
Ve trüflü.
Trüflü olanı deneyin dedi. Bu çok güzel dedi.
Evet evet.
Hani trüf çok sevdiğim için hemen atladım yani. <chuckles> Oo.
Of, çok fena. Trüf kokuyor.
Oo, trüf kokuyor. Bayağı güzel trüf kokuyor ama.
Hmm, bu güzel. Bak bu güzel.
Çok beğendim.
İnanılmaz güzelmiş bu. Bence bunu yiyelim sadece. <laughs>
Şöyle. Çok lezzetli. Ama trüflü olduğu için çok lezzetli. Yoksa lezzetli demezdim.
Yoksa boş bir tat ya.
Bomboş bir tat. Evet.
Bir de bana gelen en, en çok fazla gelen şeylerden birisi tam şey.
Ne?
Bunu söylemek istiyorum. Kore'ye gelin gitmelisin. Erkek arka arkadaşlar. Yani bu K-drama illüzyonundan çıkın. Ya da idol illüzyonundan. Yani öyle, erkekler öyle değil.
Evet.
Birincisi çok kabalar. İnanılmaz kabalar. Bence biraz daha sapıklar artık. Ve muhafazakar bir millet burası. Yani çok muhafazakarlar ya. Ve öyle yakışıklı değiller. Yakışıklıların hepsi idol ve oyuncu olmuş. Yani hani evet yani hani öyle yakışıklı makışıklı değil kimse.
Bunu geçen sefer de söylemiştik. Ya bir de maskeden kimsenin yüzünü göremiyoruz zaten. Dışarıda da maske taktıkları için.
Hı hı.
Öyle bir gerçek de var.
Bu arada yakışıklı kimseyi görmediniz mi? Gördük. Apple'da kimi gördük?
Fotoğrafını koyarız.
Evet. Neydi? Hwang, Hwang In-youp gördük.
Hwang In-youp.
Tribute'i izlemişsinizdir. Onun başrollerinden biri.
Evet.
Yani ben böyle inanamadım. Adamı o kadar fazla maskeyle görmüşüm ki. Dedim ki tanıdım evet.
Tanıdın hemen değil mi?
Ama tabii ki böyle hani köşede duruyordu. Bunu Instagram'dan paylaştığımda şey dedi herkes. Niye fotoğraf çekilmediniz, niye selam vermediniz dedi. Ama rahatsız edilmez ya.
Ya bilmiyorum yani Türkiye'de mesela bir ünlünün yanına gidip fotoğraf çekinmiyorum, anladın mı?
Ya burada çekilebilirsin ama hani e, rahatsız edilmek istediğini hiç zannetmiyorum ya.
Aynen, rahatsız etmek istemiyorum kimseyi ben. O yüzden yapmam yani.
Hani bunun için bir event olmadıkça mesela böyle bir event olur, fotoğraf çekilirsin falan filan, o zaman okey ama hani sokakta gördüğün adamı rahatsız etmezsin ya diye düşünüyorum.
Adamlar bu adamlar bunun için zaten paralı şey düzenliyorlar yani.
Tabii canım, paralel etkinlik falan düzenliyorlar.
Etkinlik düzenliyorlar. Çok bayağı ilginçler o konuda. Hı.
<gasps> Neyse güneş gitti biraz en azından Yağmur.
Evet. Koreli arkadaşlarımızla böyle buluşunca şeyi söylediler bu arada. Artık yaşamak bayağı zormuş.
Öyle mi?
Onu söylediler ya.
Ha şey, e, şey Teo söyledi, Teo söyledi.
Yaşamak zor, ev, çocuk yapmak iste, çocuk yapmak istemiyorlar.
Öteki arkadaşım böyle bir şey diyemez çünkü aşırı zengin zaten.
Çünkü o çok zengin.
Evet.
Yani Kore'de yaşamak, Kore, hani orta gelirli Koreliler için artık çok zor.
Doğru.
Evlenmeden, yani şöyle, e, tek başına çalışarak ev alman mümkün değil.
Evet, biriyle beraber ancak.
Evleneceksin, biriyle beraber anca ev alabiliyorsun.
Hı.
Böyle bir durum var. E, o da hani çok çalışman gerekiyor ve büyük bir ihtimal hayatın boyunca kredi ödüyorsun. Çocuk yapmayı hiç düşünmüyor yeni nesil. Hani diyor ki çok masraflı zaten, inanılmaz pahalı ve masraflı bir şey.
Bir de çoğu insan ailesine bakıyor burada.
Hı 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 hı.
Yaşlılara bakıyorlar. Dolayısıyla çocuk yapmaya hani yani öyle bir para yok, anladın mı? Hem yaş ya, e, büyüklerine bakacaksın hem çocuklara falan. Yani yükleri çok fazla, omuzlarındaki yükler çok fazla.
Ya evet de Türkiye'de olsalar ne yapacaklardı? Bizde de çok farklı değil ki aslında.
Ama işte e, aynı yaşam standardına sahip değiliz bence.
Ya şöyle, biz bence alışmışız kötü yaşam şeylerine. Yani okey böyle hani evet standartlara alışmışız işte, kötü okey.
Standartlara alışmışız bence.
Hani bunu bir şeyleri kabullenebiliyoruz hızlı bir şekilde.
Hmm.
Burada o yok. Vazgeçiyorlar. Ve bir de mesela hani dükkanı kapatıyor, bitiyor. Devlet ona bir şekilde hani para veriyor, bakıyor ve onunla geçinebiliyor. Türkiye'de böyle bir şansın yok. Hayatta kalmak zorundasın ve çalışmak zorundasın.
Hmm.
Burada ya rahatlar ya. Yani sonuçta güçlü bir devlet olunca rahatlar. Ama bunun ekmeğini ne kadar yerler ki?
Doğru.
yirmi sene yerler. O da biter. O para da biter. Sonuçta üretmeyen, şu an ne satıyorlar?
Doğru.
Kozmetik satıyorlar çok fazla. Teknoloji satıyorlar.
Doğru.
Samsung. Ama şeyi fark ettim bir de bak. Onu da söyleyeyim. Geçen geldiğimizde her sefer hep Samsung kullanıyordu. Herkes Samsung kullanıyordu.
Hmm.
Bu sefer herkesin elinde çok fazla Apple telefon var. Ee, ve çok fazla çakma kıyafet giyiyorlar.
Çakma kıyafetleri özellikle metroda çok fazla gördük, evet.
İnsanların üstünde de çok, metroda evet çok fazlaydı.
Özellikle metroda aynen.
Evet yani inanılmaz. Hiç böyle değillerdi. Çünkü kendi tekstil markaları zaten iyiydi.
Hmm.
Gangnam'da metrodan alışveriş yap- yaptığında zaten çok şık giyinebiliyordun. Ama onların kalitesi korkunç düşmüş.
Evet maalesef çok kötü olmuş ya. Biz pek bir şey alamadık yani. Hiçbir şey alamadık desek yeridir herhalde.
Bir de pahalanmış.
Pahalanmış hem de kaliteleri düşmüş.
Aslında kriz yani onları da vurmuş gibi bir şey.
Ya bayağı vurmuş ya. Yani bayağı vurmuş.
Aynen. Yani o eski e, geçen geldiğimizdeki Seul'ü bulamadık bence yani. Aynı aynı şehri görmedik.
Evet.
Farklı bir şehre gelmiş gibi olduk yani. Hani ne kadar. Burada çok anımız var ya bizim hani.
Evet, evet. Ya farklı insanlar farklı geldi. Her şey farklı geldi bana. Bilmiyorum bu sefer ya.
Evet.
Sana da öyle geldi mi?
Evet evet bana da öyle geldi.
Evet, hadi başka bir şey açalım.
Tuzlulardan devam ediyoruz. Patates çip, çipsi.
Bu dümdüz patates çipsi herhalde ya.
Evet herhalde öyle bir şey. Bunu da deneyin, çok güzel dedi. Bakalım. Oo.
Aa, patates şeklinde. Bakın.
Ama tadı patates gibi değil. Niye? Patatesten başka her şeye benziyor. Yok ya, o kadar değil.
Ya böyle şey gibi. Aroması var sadece gibi değil mi?
Hı. Yok ama patates yani bu.
Kurutmuşlar mı?
Kızartmışlar aslında gibi ama. Ama güzel güzel beğendim.
Değişik. Güzel. Bu sefer gerçekten diğerleri çok kötüydü seçtiklerim.
Ay geçen sefer <laughs> tam fail ya. Hiçbir şey beğenmemiştik, hatırlıyor musun? Bir tek honey butter chips vardı.
Hmm, o çok güzeldi.
O bayağı lezzetliydi o. Bunu otele dönünce de bitirmiştik hatta. Bunu beğendim ben.
Ben de beğendim. Şu şimdiye kadar hiç fail olmadı ya.
Evet evet hepsi güzeldi. Sen bir tek kurutulmuş balığı beğenmedim.
O çok kötüydü. Onda, ona, onda ben zehirlenebilirim ya.
Yok be. Ne eğleneceksin anlamadım.
Öyle şeyler benim bozuyor zaten. Bunlar da bozuyor da alerji ilacımı aldım Allah'tan. Yani yanımda yani. Mesela şu o şeyi anlamadım ben. Ne, ne yapıyor bunlar?
Evet ben de anlamadım. Böyle çıkıp çıkıp iniyorlar değil mi?
Bunu çekeriz.
<laughs>
Çıkıyorlar, iniyorlar çocuklar. Azla yetinmeyi öğreniyorlar. <laughs> Kaydırak yok, salıncak yok.
Evet.
Sadece merdivene çıkıp böyle şey yapıyorlar. Çekeceğim burayı, göstereceğim size.
Koşturuyorlar falan. Yağmur çok fazla yemiyor, ben fazla yiyorum.
Ben alerji olmayayım diye çok fazla yemiyorum ondan. Burada zaten her şey çok baharatlı. Mahvoldum. Yani çok severim ben Kore yemeklerini ama hem biraz yemekler restoranlarda bozulmuş. Eskiden her girdiğimiz yerde çok lezzetli şeyler yemiştik yani.
Bu sefer bazı yerlerde yediklerimizi o kadar beğenmedik.
Evet. Bir kere de akşam masada kurt vardı arkadaşlar. <laughs> Kurt vardı.
Kurtçuk.
Kurtçuk yani. Yanımızda da Kore'de yaşayan bir Türk arkadaşımız vardı. Dedi ki e, şey restoran sahibine biz bunu yemeyeceğiz alabilirsiniz dedi. Adamlar güldü sadece. Bunlara bir Uğur Dündar lazım. <laughs> Mekan basacak.
<laughs>
Çok garipti ya. Gerçekten. Adam güldü sadece mesela hani. Sonra oturduk böyle hepimiz. Şey olduk, dedik ki bekledik.
Böyle bir bekledik, ne yapacağız? Kalkalım, kalkalım, kalkalım. Evet falan.
Sonra hep birlikte kalktık. Ve çok kalabalıktı. Bence hijyene de artık dikkat etmiyorlar.
Hmm. Ha bu arada e, B T S konserine gidiyoruz zannetmiş herkes.
Hmm, öyle bir şey yok.
Konser şu anda <laughs> başlayacak, başladı, başlayacak falan. Altıda mı başlıyor?
Altta başlıyor, evet. üç saat var.
üç saat var. Biz, bize bilet çıkmadı arkadaşlar. Yani daha doğrusu bilet de hem bilet çıkmadı hem de alamadık da.
Alamadık.
O yüzden biz, git, biz gitmiyoruz.
Ama ben üzülmedim. Çünkü aşırı kalabalık ve sefil olacak insanlar gibi geliyor bana ya.
Özellikle çıkışta çok kötü olabilir gerçekten. Çünkü çok inanılmaz bir kalabalık olacak ve o kalabalığı kaldırabilecek bir şehir değil orası.
Busan çok küçük bir yer. Ha işte Busan çok küçük bir yer.
Çok küçük bir yer.
Yani bir arkadaşımız gidiyor. O mesela şu an iki saattir kahvaltı bile etmeden sadece bilet sırasında bekliyor. Belki hala bekliyor.
Hala bekliyor bile <laughs> olabilir.
Evet. Yani.
Evet.
Ha bu arada eskiden geldiğimizde her yerde idollerin fotoğrafları olurdu.
Neyleri?
İdollerin. B T S dahil yani en çok B T S'in oluyordu mesela.
Ha evet.
Şu an öyle bir şey yok.
Aynen. Şunu göstereyim. Mor patates çipsi.
Hmm, çok güzel gözüküyor rengi.
Hmm. Çok iyi.
Bu renk bir göz farı olsa şöyle.
<laughs> Çok güzel gerçekten rengi. Güzel. Yani bunu seversin diye düşünüyorum. Çünkü ne tuzlu ne tatlı. Değil mi?
Hmm.
Beğenmedin mi?
Zorlama olmuş biraz. Yani.
Olmasa da olur.
Olmasa da olur. Yani bazı şeyler çok boş değil mi ya, yemekleri de, şeyleri de.
Yani bu tarz e, atıştırmalıklarına böyle bir boş tatlı seviyorlar farkındaysan. Ben geçen sefer de böyle boş tatlı bir şeyler yemiştik. Bomboş. Hiçbir tadı yok. Gerçekten ben yiyeceğim.
Lupo, Lupo lazım bunlar. <laughs> Lupo şeyini hatırlıyor musun?
Ne diyecektim ya? Şey, hmm, hiç B T S'in fotoğrafını görmedik desek size.
Ben idol fotoğrafı da görmedim. Mesela şey de yok. Monsta X bilmem ne. Diğer çocukların hiç kimsenin, hiç kimsenin.
Stray Kids falan.
Hmm, oyuncuların da yok öyle. Lee Jong-suk, Lee Jong-suk.
Çok az var ya. Hani çok çok ünlülerim var sadece.
Lee Jong-suk falan yok mu? Mesela Big Mouth ne kadar ünlü oldu falan. Lee, Lee Jong-suk diye mi okuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum ben.
Lee Jong-suk abi. Jong-suk. Hı.
Onun falan da yok yani. Hiç, hiç kimsenin fotoğrafı yok.
Aa, biz dün şeydeydik, Han Ne- e, River'daydık. Han Nehri'ndeydik yani ama.
Han Nehri'ndeydik, evet.
Ee, ve böyle bir anda işte konser vermeye başladı bir tane çocuk. İşte sokak, bunların pop-up sokak konserleri meşhur ya. Çok da güzel söylüyor bu arada. Repertuarında da İngilizce şarkılar falan var. Ben de dua ediyorum. Allah'ım diyorum inşallah İngilizce şarkı söyler diyorum Çisem'e. Bütün hakkımı orada kullandım büyük bir ihtimal. Neyse sonra herkes mesaj atmış.
<chuckles>
Liberation Notes'taki adam orada. Ben o diziyi inanılmaz severim. Eğer izlemediyseniz bu arada Liberation Notes'u mutlaka izleyin. Sen de izle.
Ben de izleyeceğim.
Kore dizisi gibi değil zaten. Bence muhteşem dizilerden biri. Normal. E, biraz daha onu zaten şeye çekmişler gibi geliyor bana. Globale çekmişler. Hani daha K-dramadan çıkmış bir dizi o.
Hmm.
Ve kitap okuyor musunuz, roman okuyor musunuz gibi hissettiriyor. Ve o adam çok yakışıklı. Zaten yeni ünlü olmuş bu arada.
Öyle mi?
Evet, bir de e, çok yakışıklı olmasını geçin, inanılmaz iyi bir oyuncu. Adam arkamızda oturuyormuş.
Hemen arkamızda.
Çocuk burada. Aa, çocuk burada. Biz buradaydık. Adam burada oturuyor. Biz fark etmedik yani. Normal hani dümdüz Koreli'ye benziyordu. Çünkü nasıl fark edeyim ben? Herkes <laughs> bunu söyleyeceğim çok ırkçı olacak, o yüzden söylemiyorum.
Söyle.
Maske var ya herkeste. Anlamıyorum abi kim kim. Sadece şeyi tanıdım.
Wang, Wang nasıl anladım?
O, <laughs> o arkadaşlar o anlaşılmayacak gibi değildi yani o.
Evet, onun saçları, fiziği falan anlaşılıyor. Bayağı anlaşılıyordu.
Ya o onu zaten yolda gördüğünüzde de bu ta hiçbir şey bilmiyor olsanız hani Koreli oyuncular hakkında dersiniz ki bu adam ünlü.
Dersiniz, evet.
Dersiniz yani.
Zaten yani belli oluyor. Aurası var adamın.
Evet. Uzun boylu bu arada. Çok uzun boylu. Ben hiç o kadar uzun boylu olduğunu düşünmemiştim.
Yok ya, belli oluyor uzun boylu olduğu ya.
Ama yine de bak Korelilerde bir standart var ya hani kısalar yani ne olursa.
Evet, o standardın bayağı üstünde, evet.
O standartın bayağı üstünde.
Doğru.
Seoul Fashion Week'e gittik bak. Onu da şey yapalım.
Hmm. Evet.
Ee, herkes fotoğrafçısıyla gelmişti ve çok komikti. Bu arada herkes ünsüz, az ünlü. Ben herkese girdim baktım çünkü o fotoğraf çekilen. Ee, sadece böyle ünlü gibi böyle fotoğraf çekiliyorlar, böyle poz veriyorlar. Demek ki bizdeki Instagram bloggerları da öyle, Instagrammerlar da
Gibi, aynen. Zaten çoğu Instagram'ı bence zaten.
öyle, evet.
Yani fashion blogger falan büyük ihtimalle onlar.
Yani evet de hani
Ama bir de şey yani çoğu bence Koreli değildi.
ha Çinli var, Çinli vardı bak, çok fazla Çinli vardı.
Çok fazla Çinli vardı. Hani o TikTok'taki Çin modası videoları var ya, öyle öyle çocuk ya öyle çocuklar ve öyle kızlar gördük.
Hı hı. Kızlar vardı evet.
Güzeldi bayağı. Onların tarzı bayağı güzeldi.
Onlar iyiydi evet.
Ya orijinal de en azından farklı bir şey gördük, anladın mı?
Bir de ya evet.
Tabii Korelilerin şey o aşırı minimal tarzından o kadar sıkıldım ki yani. Herkes aynı çünkü herkes aynı giyiniyor.
Evet çok ilginç ya. Herkes aynı giyiniyor. Bu arada herkesin saçı ya kahve ya siyah. Asla renkli saç görmüyorsunuz.
Yani gördüysek de onlar büyük ihtimalle Koreli değildi, Japon falandı. <chuckles> Fark ettin değil mi?
Hmm, evet. Evet, evet.
Evet. Farklı ya, daha minimalist olmuşlar. Ee, bir de daha e, az renkli giyiniyor olmuşlar. Daha böyle nötr tonlar hep burada bence.
Bak şu an bakıyorum etrafıma.
Bir tane renkli giyinmiş insan yok. Herkes nötr renklerde.
Peki bizim de simsiyah giymiş.
Gerçekten. Biz de ayak uydurduk işte, biz de böyle. Ya ben e, yanıma hep nötr renklerde şeyler getirdim.
Hmm. Hı hı hı.
Bavulda hani bir şeyleri giymek, birbirine uydurmak kolay olsun diye. Yoksa biliyorsun renkli bavul demek normalin iki katı.
Bayağı kombin kombin yapman gerek.
Evet, bayağı kombin kombin yapman gerekiyor. O kadar düşünmek istemedim açıkçası. Ve sadece bir gün fotoğraf çekildik ya. Bir de dün çekildik, o kadar.
Ya, ya evet ama işimiz de vardı o yüzden onunla da alakalı.
Evet ya, biz zaten iş için geldik arkadaşlar buraya yani.
Fuara gittik, şey yaptık. Evet.
Yani hem seyahat hem iş için.
Hem iş, aynen.
Ama ağırlıklı işlerimizi hallettik.
Hallettik.
O yüzden hani vlog çekerken bile çok zorlandık. Çünkü mesela akşamları bir yerlere gidiyoruz. Vlogu çekemiyorum çünkü, yani devamını çekemiyorum çünkü business meeting oluyor. Aa, kimseyi çekmek istemiyorum yani. Gözükmek isteyebil-, istemeyebilir falan şey.
Bir de çek. <laughs> Evet, istemeyebilir insanlar.
Kimseyi rahatsız etmek istemediğim için.
Bir de mesela
Hani yemekleri falan çektim ama.
bir de şeylerde, A V M'lerde ya da bir yere girdiğinizde e, bir yerde çekime izin vermiyorlar.
Ha evet. A V M'de aynen çekimler yasaktı.
Mağazalarda, dükkanlarda da çekime izin vermiyor.
Evet.
Çekemezsiniz. Bir tek hı hı.
Ya gelip çekemezsiniz diyorlar yani. Hani durduruyorlar kamerayı o yüzden.
Bir tek şeyde izin verdiler. İzin aldık. üç C'de izin aldık.
üç C'nin evet, e, Hongdae'deki üç C'de.
Hı hı hı.
Değil mi? Hongdae'de orası.
Evet evet. O da şey dedi. Bizi çekemezsiniz hani elemanları ya da insanları.
Ha ha. Şey, insanları çekemezsiniz. Hani ürünleri çekebilirsiniz demişti. Aynen.
Evet. Yani çok böyle e, sevecek bir tarafı <laughs> eskiden bilmiyorum daha mı fazlası. Da, ya şey olmuşlar, biraz ırkçılık da olmuş ya.
Hmm.
Biraz kendilerine aşırı snoblaşmışlar. Böyle bir garip olmuş. Garip bir millet olmuş. Bu B T S akımından sonra bence hani işte tüm dünyada işte B T S çok popüler oldu. Çok böyle ilgi çekmeye başladı. Ondan sonra insanlar e, Koreli erkeklere ve kadınlara biraz daha ilgi duymaya başladı make-up ve e, özellikle cilt bakımı konusunda. Ondan sonra biraz böyle turiste karşı bakışları da değişmiş. Çok sizi istemiyorlar. Ondan sonra e, restorana girmeye çalışıyorsunuz mesela sekizden sonra almıyor sizi falan.
Hmm.
Ondan sonra eskiden hiç böyle şeyler yaşamıyorduk yani.
Onda oturduğumuzu biliyorum ya bir yerlere.
Bir de çok daha misafirperverlerdi. Şu an hiçbir şekilde öyle değil.
Hı hı.
Yaşlılar gene misafirperver.
Evet ya, yaşlardan yine kötü şeyler görmedik ya.
Yaşlılar gene misafirperver, tatlılar ama genel olarak böyle bir kendilerini beğenmiş ve ırkçılık e, oluşmuş. Halbuki en çok ırkçılığa uğrayan ırktır Asyalılar yani sonuçta hani e, neden hani başka birine böyle bir şey, ırkçılık kadar ilkel, saçma bir şey yok ya, aptalca yani hani I Q'suz bir şey ırkçılık.
Hı hı. Evet ya. Bir şey yok. Evet. Öyle gerçekten.
Yani gelirseniz aşırı mutlu olmazsınız burada, onu söyleyeyim.
Hımm. <chuckles> Ya, aslında, eee, şöyle, hani, şimdi daha önce gelmiş olduğumuz için, hani, daha önce yaşadıklarımızla kıyaslıyoruz tabii ki. Dolayısıyla mesela şimdi gelen, emm, arkadaşlarımız var ya, onlar mesela hiç böyle şeyler söylemezler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü onlar ilk defa geldi buraya.
Hı hı.
Dolayısıyla her şey çok güzel geliyor onlara.
Ya evet, olabilir tabii ki.
Ama biz daha önceden geldiğimiz için ve birkaç kere geldiğimiz için kesinlikle bir kıyaslama yapabiliyoruz diye düşünüyorum yani.
Bana şey şey hoşuma gitmiyor benim, kabalık hoşuma gitmiyor. Çisem, kaba olan her her şey beni itiyor.
Ha, aynen.
Yani bir yerde kab çünkü ya tamam Türkler öyle, Türkler böyle, ekonomimiz kötü, öyleyiz, böyleyiz ama şey değiliz ya.
Hımm.
Ya tamam aramızda tabii ki çürük yumurtalar var mı? Var. İnsanları kazıklayan tabii ki bir sürü kötü insan var mı? Var. Ama genel olarak sen, ben ya da işte bizim takipçilerimiz ya da işte ondan sonra herhangi bir yerdeki bir insan mesela turiste çok daha farklı davranıyor.
Doğru.
Hiç böyle bir ırkçılık yok. Hani şey modu oluyor. Hani kardeşim yardım edin. Ya evinde bile ağırlar yani. Sonra babaannesini yiyebilir. <laughs>
<chuckles>
Öyle yani. Devamını Çisem'in kanalında bence izleyin.
Aynen, devamını ben de çekerim. Birkaç tane daha atıştırmalık kaldı.
Evet. Atıştırmalık var.
Onları da deneriz. Ben ben beğendim şimdiye kadar yediğim her şeyi.
Güzeldi. Ben sadece kurutulmuş balığı beğenmedim. Çok benim tarzım değil. Ben böyle hani çiğ şeyleri seviyorum ama böyle kurutulmuş balık ya böyle şey gibi geliyor. Bozuk kokuyormuş gibi geliyor.
Aynen, anladım ben seni çok iyi anladım.
Aa.
Tamam, o zaman benim kanalımda devam edelim, tamam.
Evet. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz ve Çisem'i de birazcık sevdiyseniz onun kanalına ve benim kanalıma <laughs> abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz size. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.